Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli güzel bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modeli çıkartırken lif ipi kullandım. Şöyle tığ numaramı da hemen göstereyim. yedi numara bir nokta üç milimetrelik bir tığ kullandım. Siz de elinize yatkın bir tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Modelimizin ön yüzünden ve arka yüzünden görüntüsü aynı şekilde. Bununla lif yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz, bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Modelimi beğendiyseniz ve benimle birlikte yapmak isterseniz yapılışına başlayalım. Modelin kısa bir anlatımı için zincirimi çekerek başladım. Öncelikle ipimi tığımın üzerine alıyorum. Geriye doğru sayalım. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincire gelip burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire batarak tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Kutucuklar yapmış olduk. Tekrar bir zincir. Alttan bir tane zinciri boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire bir tane daha kutucuk yapıyorum. Bir zincir. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım ve bir kutucuk daha oluşturdum. Sıra sonuna kadar aralarda birer tane zincir çekip alttan bir tane zincir atlayıp ikincisine batıyoruz ve ikili trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet, bu şekilde kutucuklarımızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Bütün zincirlerimi kutucuk yaparak tamamladım. Şimdi modelimizin kutucuk sayısı üç ve üçün katları şeklinde olacak. Ben on beş tane böyle kutucuklarımı yaptım. Şimdi üzerine renkli ipimle devam edeceğim. Buradan renkli ipimizi bağlayalım. Mor renkte bir ip aldım. Şöyle beyaz ilmeğimin içinden şöyle biraz fazla bırakalım. Şöyle geçirdim. Şu uzun bıraktığım bu ipimi şöyle üzerinden geçirip sıkılaştırmak için bir tane zincir çektim. Beyaz ipi de şöyle sıkılaştırdım. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çekip çeviriyorum. Başını aldım. İlk trabzana batarak burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burası bizim kenardaki e, kutucuklarımız olacak. İlk kutuyu yaptıktan sonra başını alıyorum. Hemen yanındaki boşluğa, şu yuvanın içine, kutucuğun içine üç ya da dört defa sarabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. İpinizin kalınlığına göre yapabilirsiniz. Benim ipim biraz ince olduğu için dört defa sararak yaptım. Şimdi bu fıstığımızı toplayıp kapatıyorum. Arada iki tane zincir. Aynı boşluğa tekrar batıp bir tane daha fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu fıstığı da yukarıda topladım ve kapattım. Bir kutunun içine iki tane fıstık yaptık. Arada da iki tane zincir çektim. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum. Başına aldım. Alttaki kutulardan sayıyoruz. bir ve ikinciyi boş bırakıyorum. Üçüncünün içine tekrar çiftli fıstık yapıyoruz. Öncelikle birincisini yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa sardım ve burada kapatıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört defa sardım ve kapattım. Şimdi ikinci modelimizi de yaptık. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bir ve ikinci kutuyu boş bırakıp üçüncü kutunun içine tekrar çiftli fıstık yapıyoruz. dört defa sarıyorum. iki, üç ve dört. İlmeklerimi toplayıp kapatıyorum. iki zincir. Aynı kutucuğun içine bir tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Fıstığımı topladım ve kapattım. Sıra sonuna kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Aralarda hep iki tane zincirimiz var. Fıstık arasında da iki zincir var. Bir ve ikinci kutucuğu boş bırakıyorum. Üçüncüye tekrar bir tane daha çiftli fıstık yapıyorum. Evet, böyle tamamlayalım sıramızı. iki, üç ve dört. Kapatıyorum. Arada bir, iki zincir. Tekrar bir tane daha fıstık. Topladım ilmeklerimi ve kapattım. İki tane zincir çekiyorum. Bir ve ikinci kutucuğu boş bırakıyorum. Üçüncünün içine çiftli fıstık yapıyoruz.
Topladım ve kapattım. İki fıstık arasına da iki tane zincir. Aynı boşluğa bir tane daha fıstık. Topladım ve kapattım. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. İpimi tığımın üzerine alıp hemen yanındaki trabzana batıyorum. Burada bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir tane zincir, başını aldım. Kenardaki zincirin şöyle ortasına batarak burada da bir tane ikili trabzan yaptım ve kenardaki kutucuğumuzu oluşturmuş olduk. Hemen şöyle ilk sıramızı göstereyim. Çiftli fıstık yaptık. İki zincir, tekrar aralarda iki zincir şeklinde devam ettik. Şimdi aynı rengimle tekrar devam ediyorum. Dönüşlerde hep dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Çevirdim. İpimi baş, tığımın üzerine alıyorum. Şuradaki trabzanımızın üzerine batarak bir tane ikili trabzan yaptım ve bir kutucuk yaptık. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üzerine alıyorum. İlk sırada trabzanların üzerine yapacağız fıstıklarımızı. Altta tam ortada bulunan şu trabzanımızın üzerine batıp zincirle birlikte topluyorum ve buraya öncelikle ilk fıstığı yapıyoruz. dört defa sarıyorum yine. üç ve dört. İlmeklerimi burada topladım ve kapattım. iki tane zincir. Tekrar trabzanın tepesine batarak ikinci fıstığımı da buraya yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ilmeklerimi topladım ve kapattım. Şimdi ilk iki sırayı geçtikten sonra diğerleri oldukça kolay olacak. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Ortada şurada bir trabzanımız var. Buraya batıyorum. Zincirle birlikte toplayarak tekrar çiftli fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Burada topladım ve kapattım fıstığımı. Tekrar iki tane zincir. Aynı trabzanın üzerine batıp bir fıstık daha yapıyoruz. bir iki, üç ve dört. İkinci fıstığımızı da topladık ve kapattık. Arada iki tane zincir çekiyorum ve yine iki fıstık arasındaki ortada bir trabzanımız var. Buraya yine aynı şekilde çiftli fıstık yapıyoruz ve böyle sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna geldim. Son çiftli fıstığı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Şöyle fıstığın yanında bir tane trabzanımız vardı. Bu kutucuğun trabzanı. Trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Kenarda bulunan zincirin şöyle ortasına batarak burada bir tane ikili trabzan yapıp kenarını oluşturuyoruz. Bir tane kutucuk yapmış olduk. Şimdi mor renkli ipimizde iki sıra şeklinde ördük ve beyaz ipimle devam ediyorum. Alttan beyaz ipimi kesmemiştim. Şöyle yukarıya doğru aldım. Mor renkli ilmeğimin içinden geçiriyorum. Kenarda dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. İlk trabzanın üzerine şöyle kutucuğun trabzanına batıp burada yine kenarı için bir kutucuk yaptık. Tekrar ipimi tığımın üzerine alıyorum. Bir alt sırada çiftli bir fıstığımız vardı. Şimdi tam onun ortasına şu zincir boşluğuna batıp yukarıdaki zincirle birlikte topluyorum. Bakın. İki fıstığın arasındaki zincir ve yukarıdaki zincirle birlikte toplayıp öncelikle bir tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Bu fıstığımızı burada topladım ve kapattım. Arada iki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Topladım ve kapattım. Beyaz ipimizde ilk modelimizi buraya kurmuş olduk. Arada iki zincir. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki alt sıradaki mor renkli çiftli fıstığın tam ortasındaki zincire şöyle girdim. Üstteki zincirle birlikte toplayarak ilmeğimi uzattım ve dört defa sardığım bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada ilmeklerimi topladım ve kapattım. iki tane zincir çekiyorum arada. Tekrar aynı zincir boşluğuna bir fıstık daha yapıyorum.
Topladım ve burada kapatıyorum. Arada tekrar iki zincirim var. Yine aynı şekilde bir alt sıranın çiftli fıstığın içinden giriyorum ve üstteki zincirle birlikte toplayarak yan yana iki tane fıstık yapıyoruz. İlk fıstığı yaptım. Burada ilmeğimi topladım ve kapattım. İki tane zincir, aynı boşluğa bir tane daha fıstık. Evet, böyle bu sıramızda beyaz ipimizde sıra sonuna kadar gelene, gelene kadar tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Son çiftli fıstığı yaptıktan sonra burada hiç zincir çekmeden başına aldığım trabzanın üzerine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, kenardaki zincirin ortasına şöyle batarak ikili bir trabzan yaptım ve kenarımızda oluşturmuş olduk. Beyaz renkli ipimizle ikinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Yine beyaz ipimle devam ediyorum. Kenarlarda hep dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Çevirdim. İpimi tığımın üzerine alıp trabzanın üzerine batıp bir kutucuk yapıyoruz. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Şimdi bir alt sıradaki fıstıkla üstündeki beyaz çektiğim zincirle ikisini birlikte şöyle topluyorum. Burada yine ikili bir, pardon dört defa sararak bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Burada fıstığımı topladım ve kapattım. Tekrar iki zincir, aynı zincir boşluğuna bir fıstık daha yapıyoruz. iki, üç ve dört. Topladım ve kapattım. iki tane zincir. Bir sonraki fıstığa geçiyorum. Mor fıstık fıstığın zinciriyle yukarıdaki beyaz zinciri birlikte toplayarak burada yine iki tane fıstık yapacağız. üç, dört defa sardım, topladım ve kapattım. Arada iki zincir. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz.
Evet, böyle bu sıramızı da tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Son çiftli fıstıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. İlk trabzanımın üzerine batarak ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, kenardaki zincire batarak burada da ikili bir trabzan yapıp bir tane kutucuk yapmış olduk. Şimdi ikinci modelimizi de tamamladık. Model hep aynı şekilde devam ediyor. Tekrar mor renkli ipimizi alıyoruz. Kenarda dört zincir çekip bir kutucuk yapıyoruz. Şöyle çevireyim. Sonra burada alttaki çiftli fıstığın zincirinden ve yukarıdaki zincirden bir tane fıstık yapıyoruz. Çiftli fıstık. Tekrar iki zincir. Bu aradaki e, zincirden ve yukarıdaki zincirden batarak tekrar çiftli fıstık. Yuvaların yerleri belli zaten. Bu aralara tekrar mor renkli ipimizle çiftli fıstıklar yaparak devam edeceğiz. Ben modelimi biraz daha büyüttüm. Şöyle göstereyim tekrar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.